Selamünaleyküm arkadaşlar. Arkadaşlar Haylaz'ın oraya geldik. Haylaz'ın bir videosunda bir paylaşalım dedik sizlerle. Artı bir sürprizimiz daha var, onu da birazdan açıklayacağım. Haylaz. Gel bak. Aziz, ayağına ne oldu bunun?
Apse yaptı dayı.
Gel.
İlaç sıkıyorum, yalıyor, tutmuyor.
Burada çok çamurmuş ya. Gel bakalım sen buraya. Gel bak.
Zinciri iyi uzunmuş ama. Benim ben oğlum, yabancı değilim ben.
Öyle deyip de fazla da şey yapma. Onun şeyi alan koruması 10 numara.
Ay aferin sana. Ay aferin.
Sen. <laughs> Sen. Ya. Ya.
Kulübesi çok güzelmiş ama.
<laughs> Gel kardeş.
Vallahi ev gibi.
Köpek bir tane olunca <laughs> öyle oluyor.
Değil mi? Kıymetli oluyor.
Kıymetli diye şey oluyor. Bakması rahat oluyor.
Evet.
Arkadaşlar yeni aboneler için söyleyeyim. 6 yaşında, 6 yaşın içindedir yaklaşık olarak. Aynı şekilde Yaman'ın kardeşi bu da. Aynı sarı gürün ırkı. Bunun bir dişi bir erkeği Afyon Emirdağ'ında. Bir de bu kalmıştı. Bu da öyle şeyde bizim yerinde işte. Gel. Halas. Ama burada sürüye gitmiyor. Bu sadece ahırı kurur. Bu da büyük baş yapıldığı için. Arkadaşlar bunun büyük bir özelliği var. Karşıdaki köpeği kendi sınırlarına çekiyor. Şu zincirin sınırlarına çekiyor. Benim yiyen alana kadar <laughs> mahvediyor.
Ağaca bağlı.
Yani tuhaf bir şey. Zincirde yakalayıp köpekler öldürülme şeyine çok getirdiği oluyor.
Evet.
Galiba sessizce sinsice bekliyor. Sonra birdenbire mi atlıyor? Nasıl yapıyor? Yakalama anını hiç görmüyor.
<laughs>
Tam boğarken şey yapıyor. Hatta birinde benim kız kardeşim aradı. Kimse yok evde dedi.
Sonra köpeği elinden zor bela aldım ben. Bu çatlayacak duruma gelmiş. Öteki köpek aynı şekilde zaten yürüyemiyor. Yani çok kötü duruma getirdi. Psikopatlığı da var yani böyle. Şeyde ama yazın burada tut ağacı, ceviz ağaçları çok serin oluyor. Yeri mükemmel. Bir de arkadaşlar bir şey söyleyeyim ben size. Tuhaftır ama önceden de söylerim, ceviz ağacının altına köpek bağlamayın. Yani hiçbir canlı bağlamayın derler. Orada şey yapmayın, bırakmayın derler. Bunun bilimsel açıklamasını bilmiyorum. Ama bizim o deli şeydi değil mi? Ceviz altında yetişti.
Şurada bak.
Ceviz altında yetişti. Bir sıkıntısını görmedik biz.
Hangisi?
Onu görmedim. Çok aşırı adamcıldı. Bununla beraber şurada bağlıydı o da. Onun da kötü yani şimdi inek kapmaya başladı.
Allah Allah.
Kafayı sıyırdı artık. Sonra bir tane ahırı olan, büyük bir besihanesi olan birine hediye edildi. Çünkü tam onluktu o. Çünkü aşırı şeydi, adamcıldı. Burada mesela inekler geziyor, gezdiği anda ineklere parçalıyordu. Orada inekler devamlı besili olduğu için sıkıntı yok. Durum oydu. Değil mi lan? Helal. Haylaş, haylaş, haylaş. Ne, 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 ne? Ha? Ne, ne, ne? Hı? Başlarım ben. Şu yapıya baktığın zaman, anatomisine baktığın zaman aşırı atletik bir köpek.
Haylaz.
Şimdi ikinci şeyimiz, sürprizimiz. Gel bakalım gel. Şimdi yeğenimizin bir av köpeği de var. Muazzam bir av köpeği. Nasıl? Bu av köpeği devamlı koyurluk durur burada. Buralarda tilki için beslediğimiz bir av köpeği. O da şimdi yavruladı. Yavrularını size göstereceğiz. Ben de görmedim ama bakacağız.
Gösterirse.
Gösterirse. <laughs> İnşallah gösterir bakalım. Göstermezse ne zaman <laughs> ne zaman yavruladı?
Bir yüz görümlüğü verirsin artık. <laughs>
3 gün oldu.
3 gün olduysa artık göstermesi lazım.
Anam daha 3 günlük.
Sahibi benim diyeceksin, tamam mı? O seni kabullendiği zaman sana bir şey demez.
Beni kabullenmez, sizi kabullenmez işte.
Bizim <laughs>
<laughs>
arkadaşlar işte o da güzeldi.
Neyse biraz yalakalık yaparız.
Biz de ne alakalık deyip de sonra bir şey yaparız da. Bir bakak tepkisine göre. Sonra olmazsa kamerayı sana veririz, sen çekersin, bakarız duruma göre.
Köpek zaten kendisi küçük. Onun da yavruları şimdi nasıl Allah bilir.
Horozumuz da kabadayı. Aha, yavrular sesi geliyor. Bir flash yakman lazım.
Gel, gel. Gel. Volkan biraz önce havladı ya.
Bir tane flash yakacağım.
He?
Biraz önce çıktı bana da.
Sana da mı çıktı?
Ceket çarpmadı. Gel.
Özkan.
Heh.
Ya ben şeyi açayım o zaman.
Bir flash aç da bana.
Arkadaşlar biz gene bu bir yerde hırlamaya başladı.
Bak.
Hır diyor.
Sen konuş Aziz.
Gel oğlum.
Gel. Gel kızım.
Şunu da biraz
Yaklaştır. Bize tepki göstermesin. Belki ya.
Hiç yavru göremeyeceğiz mi? Görünmüyor mu?
görünüyor yavrular da.
İyice yaklaştır.
Yaklaştır yaklaştır o zaman yavru.
Mikrofonu kapat. <laughs>
Yok yok yapmaz.
Gel. Kızım.
Anam küçük küçük. 5 tane miydi?
5 tane.
Erkek dişi?
4 dişi bir erkek.
Allah. Bak kafayı nasıl sokuşturuyor. Emiyor mu?
Emi.
Çok küçükler ya, fare gibi.
Şey, erkek hangisi biliyor musun sen?
Bir tane siyah var.
Erkek en siyah bir tane var, o erkek.
Erkek mi? İyi.
Hı.
Ha, o kendisine benzemiş.
Bari av köpeğine benziyor.
Şu siyah olan dişi.
Tam siyah kendisine benziyor.
Tam siyah dişi.
He.
Biraz daha koyu renkli ve kırçıl olan erkek.
Bu da bacağının altında herhalde.
Herhalde şu tam bacağın altındaki erkek herhalde.
Bak bak bak, kafası çıktı. <laughs> Kafası, ağzı beyaz onun. Şuna bak.
O dişi, o ağzı beyaz olan.
Allah Allah. Çok tatlılar ya. Annesi izin verse de biraz sevsek.
Zarar vermediğini anlayınca
Anladı zaten. Kafasını falan yatırdı baksana. Sakin duruyor.
Aziz yaklaşırken devamlı konuşarak yaklaştığın zaman hiçbir şey demez.
Dün aldım yavruları, şu diğer ambarda yavruladı. Buraya getirdim. Hiçbir şey demedi, altından aldım falan da.
Yok, aniden yaklaşırsan sesini almadan tepki yapar. Yoksa sana hiçbir şey demez.
Yoksa hiçbir şey demiyor yani normalde.
Maşallah.
Evet, daha fazla rahatsız etmeyelim.
Üstündeki hırkayı bile tanımıyor diye bana verdi. Düşün. Arkadaşlar bu köpekler öyledir. Dikkat etmek lazım. Bir de dediğim gibi gerçekten bu bölgede, sadece bu bölge derken arkadaşlar bu evin ön tarafı komple bahçeler. Artık sadece bu evin değil, yan komşuların hepsi bu köpeğe şey yapıyor, bakıyor. Niye? Çünkü bu buradayken kesinlikle tilki olayı kalmıyor.
Her yeri geziyor değil mi zaten serbest olduğu için?
Muazzam bir şekilde. Bir de güzel bir yanı, yani ben söylediler inanmazdım onu gözümle görmesem. Bir yaklaşık olarak bir 5-10 dönüm, 10 dönüme yakın değil mi? Bayağı bir ağaç var orada, elma ağacı.
Bizim bahçede.
Yani kaçtır yaklaşık olarak?
1.7, 1.6, 6, 3.
Yani 14-15 dönümlük bir bahçe var.
Toplam 14, 15 tane var işte.
Bahçenin içinde biz orada duruyoruz. Köpek de bizle beraber ağaca konan kuşları kovalıyor.
Allah Allah.
Ha. Yani tabii o faydalı bir şey çünkü o elma ağaçlarını tıdıklıyor, şey yapıyor yani. Neticede örseliyor, yaralıyor.
Yaralıyor.
Ama ne yapıyor? Ağaca kuş kondurmuyor. Yani çok, yani tam birebir muazzam. İnşallah inekleri de öyle olur. <laughs> Herkes sıraya biner o zaman, kuyruğa biner o zaman.
Aynen.
Arkadaşlar köyden yeğenimizin oraya geldik. Tesadüfen köpeğin de yavruladığını duyduk. Haylazı çekelim dedik, yavruları gösterelim dedik. Umarım beğenmişsinizdir bizim videoyu da. Kalın sağlıcakla arkadaşlar.
Abone olmayı unutmayın arkadaşlar.